47 numaralı videomuzu açıyoruz. Bakalım şansımıza ne çıkacak.
Şeytan taşlayacağız inşallah.
<laughs> Bak bu çok komik.
Gelebilir arkadaşlar. Biz de şimdi şeytan almaya geldik.
İzle izle.
Gebermeye geldik inşallah.
Bak şimdi arkadan taş atan adam o.
Allahümme salli ala seyyidina. Kahrol düşman. Al sana bombe. Belanı versin seni. Cehenneme.
Bak şimdi.
Arkadaşlar.
<laughs> Gördün mü adamı?
Oğlum.
Şeytan taşlıyor. Amına koydum.
Şeytan
Allah. Oğlum nerede taşlıyorlar ama bunu?
Oğlum adamın biri uydurmuş işte düşük bütçeli hac.
Gebermeye geldik inşallah.
Ya neresi burası yani? <laughs> Neye hitap yapmış bunu yani?
Ne bileyim ben. Yani hacca gidemeyenler buraya gelsin diye işte şeytan taşlama.
Al sana bombe diyor.
Yani uydurmuş birisi burada şeytan var diye. Bak taş atıyorlar, birisi de amına koyayım diye atıyor taşı.
Arkadan gelen değil mi? Ay, o yeri de nasıl buldun yani? Ne yaptın yani orada düşündün? Bak bak aha diye <laughs> geçti o. Söylediğin adam geçti o.